Didim Akbük'ten herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Akbük'te denize 400 metre mesafede ana yol üzerinde, aynı zamanda sanayi sitesinin yolu üzerinde. Bu köşedeki 242 metre arsa üzerine inşa olmuş yeni 0, 3 yaşında yalnız. Daha önce hiçbir yaşam olmamış bu yeri ben size tanıtmaya çalışacağım. Dostlar, bu yılın ve Ege bölgesinin en büyük fırsatı. Çünkü 242 metre arsa üzerinde büyük bir yapı market, büyük mağaza, kurumsal firmaların, AVM'lerin yapılabileceği bir fırsat yerden bahsediyorum. Aynı zamanda ekstra bu yerin tapusu ayrı. Yani ticari tapusu olan bu yer. Üst katlarında mesken tapusu ayrı. Çift tapulu bu yerimiz. Köşe başı olması, ön cephe olması, hele hele üç yol ağzında olması bu şekilde fırsat. Denize 400 metre sanayi yol üzerinde. Bu bölgede AVM de yok. Bu yeri al, kiraya ver. Üst katında 5+1 yeri de mevcut. Hayatını yaşa. Tıkır tıkır paraların da gelsin. Kira paraların da gelsin. Hayatını yaşa. Burası bitişik değil dostlar. Onu da baştan söyleyeyim. Kendi başına müstakil, köşe başı, ön cephe bir yer. 2024 yılının en büyük fırsatlarından birisi. Buranın arsası sadece, bu bölgede arsa da yok zaten. Onu da söyleyeyim. Bu yerin arsası zaten 6 milyon. 7 milyon 900'e ben size bu yeri tanıtmaya çalışacağım. Ben tekrar şöyle bir ön cepheyi de size göstermek istiyorum. Burası araç park yerimiz. Burası da üst katlara çıkan giriş yerimiz. Dostlar, Akbük'ten bahsediyorum. Ege bölgesinin turkuaz renkli, mavi bayraklı sahiline sahip Akbük'ten bahsediyorum. Burayı alan her zaman kazanır. Çünkü köşe başındaki yer kaçmaz. Lokasyon, lokasyon diyorum ya. Bu artık her şeyin ötesinde bir yer. Bu lokasyonda bu yer kaçmaz. Giriş kapısı burası. Bak. Merhaba arkadaşlar. Bonusu bakın bir tane de olmadı, iki tane oldu. Şimdi bunlar da bonus olaraktan veriyoruz yanında. Bakın giriş katlarımızı Allah'ım yaradan Allah'ım ya Resulallah. Hayırdır inşallah, bereket olur inşallah. Böyle Aydın'ımızın simgesi, organik zeytin ağacımız da var içinde. Mağaza, otopark, giriş yerimiz. Sağlı sollu burayı çiçeklendirip güzel bir yaşam, güzel bir kazanç kapısı burası dostlar. Şimdi gidelim daire bölümlerini tanımaya çalışalım. Burada bir tuvaletimiz, lavabomuz mevcut. Girişin arkasında. Burası bizim birinci kattaki yerimiz. Girişimizin sol tarafında vestiyerimiz hazır. Hiçbir yaşam olmamış. 3 yıl önce yapılmış ayrı mutfağı da var. Balkonumuz hazır. Altyapısı tamamı yapılmış. Isı su pompalısını varıncaya kadar var. Sineklikleri varıncaya kadar takılı hazır. Yerler laminat. Banyosu da büyük bir banyoya sahip. Tabii duşakabin yok içinde, takılabilir, o sorun değil. Tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. 7 milyon 900, 950, 8 milyon dahi olmuş olsa dostlar. Dükkanın parası. Bunu alan kazanır. Bu yer 2 ay sonra emin olun ki 15 milyon. Evet, şimdi diyeceksiniz ki kendim niye almıyorsun? Benim işim bu arkadaşlar. Ben emlakçıyım. Yatırımcı değilim. Ben sadece dostlara fırsat sunuyorum. Zaten bizi izleyen dostlar hepsi de bilirler. Tanıyan tanır. Burası bizim ayrı mutfağımız. Hiç kullanılmamış sıfır bir yer. Bu yerden de balkonumuza, büyük bir balkonumuz var. Ama ben salondan, geniş rahat salonumuzdan girip de orayı tanıtmak istiyorum. Alt katta sadece 2 tane yatak odası, bir tane mutfak, böyle geniş bir salon. Bu da bizim balkonumuz. Burası yol. Burası sanayi yolu. Her zaman diyorum ya, lokasyon çok önemli dostlar. Lokasyon, konum. İnsan bir yatırım yaparken her şeyi düşünmek zorunda. Acil satılık olduğu için bu fiyatı dostlar. Acil. Bunu açıkçasını söyleyeyim, yetişen alır. Açıkçasını söyleyeyim, yetişen alır.
Bu yeri tanıdık. Şimdi bir üst katımıza çıkıp orayı tanımaya çalışalım artık. Alt kattaki giriş yerimiz orasıydı. Şimdi bir üst kat. Bunlar hep bonusu artık bunun. Bunlar bonusu. Normal site içindeki küçücük odaları, 8-10 metre bile yok odalar olan yerler bugün 5-6 milyon. 242 metre ticari ve mesken olaraktan çift tapulu bir yerden bahsediyorum. Bu tavan tabii ki iskana alındığı için kalkacak. Şu anda sandviç panel takılı durumda. Dostlar, mutfak yeri de zaten burasıydı. Burasının apayrı bir yer olabilir. Günlük kirayı verilebilir. Eşiniz, dostunuzu misafir edebilirsiniz. Evlatlarınızın bir kısmı burada yaşam olur. 5+1 yer, bir de üstelik 242 metre net dükkanı. Tabii ki birkaç yüz bin lira masraftan bu yer tavanlar kalktığı zaman harika bir yaşam yeri. Videomu sonlandırırken şöyle bir etrafı tekrar bir tanıtmak istiyorum dostlar. Şu dış cepheyi tekrar gösterdikten sonra fırsat yatırımlık bir yer tanıtmaya çalıştım sizlere. Her zaman dediğim gibi bizi izleyin, size her zaman fırsatlar sunmaya çalışacağım. Didim'de, Akbük'te, Bodrum'da. Yakında inşallah Bodrum'da da Yalıkavak'ta da bir yerimiz olacak.